Allah Teala peygamberlerini işte bu noktada tahzirde bulunsunlar, uyarıda bulunsunlar diye Hazreti Adem'den itibaren peyderbepey son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar peş peşe göndermiş. Ama bu insanoğlu nefsinin ve şeytanın esiri olunca dünya lezzetlerine, dünyanın cazibeli noktalarına çekilince unutmuş, unutturulmuş. Bunun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de isimlerini veriyor. yirmi beş peygamber. Üç tane daha isim var. Üzeyr, Lokman, Zülkarneyn. Bunların peygamber olduğu açıkça bildirilmemiş. Ama arada daha başka binlerce peygamber gelmiş geçmiş. Sebep Şiraze'den, zıvanadan, yoldan ayrılan insanları yola koymak için. Allah Teala'nın hikmeti, adaleti gereği yaratmış olduğu mahlukatın hiçbirini başıboş bırakmamış. Zaman zaman büyük hadiseler yaşamışlar. Bunlardan birisi Nuh aleyhisselam. Ulul azim peygamberleri sayar Allah Teala. Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed Mustafa aleyhissalatu aleyhimussalatu vesselam. Diğer peygamberler de evet vahye mazhar olmuşlar ama bunlar devirleri değiştirmişler, çağları değiştirmişler. Yeni bir takım inkılaplar meydana getirmişler. Hazreti Adem aleyhisselam atamızdan itibaren Nuh'a kadar bir dönem. Ama bu insanlar hakkı bırakmışlar, putlara tapınmaya başlamışlar. Putlara, heykellere, resimlere. İşte Nuh aleyhisselam فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا ayetinde bildirildiği üzere onların arasında bin yıl ellisi hariç kaldı buyuruyor Allah Teala. Yani dokuz yüz elli sene onları Hakk'a çağırdı. Eski devirlerde, yani bundan on binlerce yıl önce yaşayan insanların ömürlerinin uzun olduğu rivayet edilmektedir. Onun için nice milletler sizden önce geçti, sizden daha kuvvetliydi, yeryüzünü imar ettiler, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Ama yoldan saptılar, dalalete düştüler. Allah Teala'yı unuttular. İlahi emirleri, yasakları <clears throat> çiğnediler. Biz de onların başına ateş, azap yağdırdık. Bu azap <clears throat> kimi zaman gökten gelen fırtına, kimi zaman seller, kimi zaman hastalıklar, kimi zaman başka şekillerde tecelli etmiş.